Hepinize merhaba dostlar. Bugün gene çok güzel bir gündemle sizlerleyiz ama öncelikle size güzel haberi vereceğim. Ve arabaya ne oldu onu kısaca anlatacağım. Dostlar, videomu izlediğiniz, yorum attığınız, paylaştığınız ve gerçekten de bazı izleyenler de MG'ye bunu benim adıma gidip de hani bazı bayilerde söylediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde, sizlerin desteği sayesinde bence öyle yani. Aracımı hemen bana teslim ettiler. Şu anda araca parça konuldu. Gördüğünüz gibi zaten kullanıyorum. Aracımı teslim aldım. Şöyle oldu. Aracın vites seçen beyni bana söylemeselerdi ki bunu bana söylemeleri zaten baştan gerekiyordu. Ben bir şekilde öğrendim. Aracın vites seçen beyni bozulduğundan dolayı aracımı güncelleme yaparken giden elektrik vites seçici beynini bozmuş. Bunu da yurt dışından parçasını istediler ve taktılar. Onlar da ilgili alakalıydı ama sizler de sağ olun, var olun. Gerçekten sizler sayesinde oldu bu. Umarım tüm videolarımda böyle güzel bir kitle yaratırız da sadece benim için değil, benim gibi şeyler yaşayanlar için de yorumlara zaten her şeye cevap veriyorum. Hep beraber güzel bir topluluk olarak bunu hallederiz dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem izlendiğiniz için. Bu arada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Yorumlarda çok güzel konuşuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar. Birbirinize çok güzel konuşuyorsunuz. Onun için de ayrı teşekkür ediyorum. Sadece şunu rica edeceğim sizden. Lütfen videoyu daha çok paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Evet, o zaman gündemimize şimdiden başlayalım. Bu videom önce gelir. Arabamı işte aldım. Direkt arabaya ne oldu? Otomatik bagaj kapağı takıldı biliyorsunuz. Kullanıyorum. Çok da memnunum. Ona ayrıntılı incelemesi var. Onu da izlemek için bekleyin. Ya bunu önce yayınlarım ya onu. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Artık hangisi önce gelirse dostlar. Evet. İlk haberimiz. Leapmotor vardı biliyorsunuz. Çinli bir firmaydı. Avrupalılarla işbirliği yapmaya falan başlamıştı. Dostlar, firma şu anda Avrupa'da bir güzel bir fabrika açmaya çalışıyor. Bunun dışında aracın en güzel kısmı Leapmotor'un küçük ve kompakt araçlarla beraber bir de kendi için büyük ve güzel bir araç ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bence bu da gayet güzel çünkü Çinli bir firmanın ne kadar hani Çinli de olsa Avrupalılarla işbirliği yapması bizler için çok iyi. Hem de bu ciddi bir işbirliği, yani montaj fabrikası kurmasından bahsediyoruz. Bu fabrika dostlar 2025'in sonunda bize araç üretmeye başlayacak ve bu şekilde tabii ki çoğu Avrupa ülkesine biz dahil olmak üzere daha az ÖTV ile, yani ekstra bir Çin vergisi olmadan bu araçları satmak gibi bir hedefi var. Umarım Leapmotor bunu gerçekleştirebilir.
Evet dostlar, yani şunu istiyor. Yılda 500 bin araç satmak istiyor firma. Bu gerçekten iddialı bir rakam. İddialı bir rakam olmasının sebebi de şu dostlar. Şimdi çoğu firma 200 bin araç satınca zaten çok başarılı olduğunu düşünüyor. Ama bu firma tam tamına 500 bin araç satmaya çalışıyor dostlar. Yani hedefi buymuş. 2025 yılı içerisinde bunu yapmayı düşünüyormuş. Bunun dışında Polonya'da ek vergi getirildi bu fabrika için. O yüzden de Leapmotor bu ek vergilerden kurtulmak için şunu yapmak istiyormuş. Başka bir ülke düşünüyor şu anda. Şu an düşündüğü ülkelerde Almanya veya Slovakya'dan birini seçip orada ek vergi olmadan aracını üretecek ve kullanıma başlayacak dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bunu açmalı mı yoksa açmamalı mı? Bu fabrika sadece montaj fabrikası olacak. Aynen BYD'nin ülkemizde açtığı gibi. O konuya çok ayrı değineceğim ama B10 aracında Leapmotor ülkemizde ve dünyada satmak istiyor. Ülkemize gelir mi gelmez mi? Benim görüşüm tabii ki gelecek. Ama Leapmotor'un şu anda Türkiye'de satışları Citroen Ami yüzünden çok da parlak değil. Bundan dolayı dostlar gerçekten de hani onları bizim ülke için kolay günler beklemiyor. Çünkü tüm firmalar aynı yarışın içerisinde. Evet dostlar, bunun dışında BYD'ye geldik. Evet, BYD 4 tane yeni modelini duyurdu. Türkiye'ye getirmek için duyurdu bunları. Gerçekten süper modeller. Atto 3 Seal U hibrit modeli biliyorsunuz. Dolphin minik ve kompakt olan. Ve son olarak dostlar Seal U EV. Tam elektrikli bir Seal U da Türkiye'mize, ülkemize gelecekmiş. Siz satın almak ister misiniz? Yoksa yok sadece ben hani BYD'yi seviyorum mu dersiniz? Atto 3'ten devam mı dostlar, yoksa şeyde ister misiniz? Yani ne bileyim, bir Seal U fena olmaz bence gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani BYD'den alacak olsanız şu anda getirdiği hangi aracı satın almak istersiniz? Bunu gerçekten sizden yorumlara bekliyorum dostlar. Çok da merak ediyorum. Yıl bitmeden iki ayrı model daha getirmesi planlıyormuş. Artık bunlar şu anda duyurduğu modellerin fiyatlarını mı açıklamak yoksa yeni bir komple model mi getirmek bilmiyorum. Ama aşağı yukarı şu anda diğer firma Dolphin'in fiyatı bir belli değil diye biliyorum. O da yakında açıklanacaktır dostlar. BYD bunun dışında şöyle bir sıkıntı var. Sattığı tüm ülkeler dışında bizde de bir tık pahalı satıyor. Ve bunu ben niye yaptığını gerçekten anlamış değilim. Açıkçası kar marjından vazgeçmiyor BYD. Yani benim görüşüm bu şekilde dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? BYD bu sattığı fiyatlar normal mi? Yoksa hani vergilerden dolayı mı? BYD kardan mı vazgeçmiyor? Ama size şunu söyleyebilirim. BYD fiyatları zaten Avrupa'da ve ülkemizde ucuzlaştırmak istiyor. Bu da artık ne zaman olur bilmiyorum. Bu sene olmaz ama seneye, senenin ortası gibi büyük ihtimalle aracı ucuz bir şekilde satmaya başlar. Bu da BYD'nin fiyat politikasıyla alakalı bir durum tabii ki dostlar.
Evet dostlar, bunun dışında gerçekten bir dakika, şu arkadaş üstüme kaymakta çok ısrarlı ve kararlı olduğundan dolayı. Dostlar, bunun dışında iSmart ile ilgili gerçekten çok güzel haberler var. Bu iSmart ile ilgili şöyle. Şimdi biliyorum hepiniz uygulamayı bekliyorsunuz, bana da yazıyorsunuz. Son gelişmeleri hemen paylaşayım. Dostlar, iSmart muhabbeti firma aracını ülkemize getirmek istiyor zaten. Bunda hiçbir problem yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Firma bu uygulamayı ülkemize getirirken ücretsiz yapmak gibi hedefi vardı ama şu anda göründüğü üzere, yani bana da söylendiği üzere uygulama ücretli olacak. Ama bütün testler, her şey zaten bitti. Bunu ben de söyledim size. Sadece şöyle bir sıkıntı. Fiyatını belirlemeye çalışıyorlar. Bize ucuz olsun istiyorlarmış. Ama uygulama Aralık'ta gelmesi lazım. Çünkü sözleri bize bu şekildeydi. Tam bir senedir bekliyoruz. Hatta bir buçuk. Ben kişisel olarak 2 senedir bekliyorum uygulamayı da. Hani yeni aramıza katılanlar olduğunu düşünerek ben bir senedir bekliyorum. Ben 2 senedir bekliyorum. Yeni katılanlar bir senedir bekliyor. Orta şeritte yavaşlayanı da ilk defa görüyorum dostlar. Hadi yapabilirsin. Bravo, işte bu. Bunun dışında şimdi şöyle bir durum var. iSmart'ta fiyat belirlendikten sonra bizlere uygulama hemen sunulacak. Ama tekrar şunu söyleyeyim. Bu sene gelmesi lazım. O yüzden bununla ilgili MG'ye bol bol yazmanızı tavsiye ederim. Ben de videolarla bir şekilde MG'yi bu sesinizi duyurmaya çalışıyorum. Hatta duyurmaya da devam edeceğim dostlar. O yüzden içiniz rahat olsun diyorum sadece size. Size onun dışında başka hiçbir şey söylemiyorum. Siz de ama iSmart'la ilgili sorularınızı ya da düşüncelerinizi bana gene paylaşın ki ben de orayla paylaşabileyim dostlar. Dostlar, bunun dışında size gene bu uyarı yapmak zorundayım. Lütfen kış lastiklerinizi takmayı unutmayın. Elektrikli araçlara biraz fazla yakıyor. Yaz lastikleri biraz daha hafif olduğu için az yakıyor. Güzel oluyor, farkındayım. Ama kış lastikleri buz, karda kaymaması için çok daha önemli. Lütfen kış lastiklerinizi takın. Varsa MG kullanıcıları için iklimlendirme ayarlarınızı yapın. Pil ısıtmanızı açın. Tesla zaten bunu kendi yapıyor diye biliyorum. Diğer araçlarınızda da eğer bilmiyorsanız servisinize sorun. MG'de de nasıl açıldığı ile ilgili shorts videolarını bulabilirsiniz. Yine bulamazsanız ben hemen çekip size bir video olarak paylaşırım. Nasıl ısıtma açılır diye. Bunun dışında rica ediyorum, elektrikli araba kullanırken evet bir 100 kilometre 120 kilometre menziliniz düşebilir. Bu pilinizin eskidiği anlamına değil, kışın sert olduğu anlamına gelir dostlar. O yüzden lütfen Sakin olun. Ve bana şunu paylaşır mısınız yorumlarda? Kışın menziliniz ne kadar etkilendi? Aracınız nedir? Gerçekten çok merak ediyorum dostlar. Evet, son haberimize geldik. Volkswagen bence mükemmel bir araba değil ama iyi bir araba olan ID aracını, yani ID4 aracını ülkemize getirdi. Fiyatını direkt söylüyorum, hiç durmuyorum. 1 milyon 870 bin liradan satışa sundu aracı. Araç güzel. Gerçek menzili 280 kilometre falan, yol menzilinden bahsediyorum. Ama WLTP'de 350 ile 450 kilometre arasıymış. Ben bilmiyorum. Arabayı denemek isterim. Buradan Volkswagen'e sesleniyorum. Bana bir ID4 hani gönderirseniz, denersek çok güzel olur. Ya içinde bir canlı yayın açar, arabayı da öyle bakmak istiyorum dostlar. Bu hedeflerimden biri. Araba gerçekten iyi. Isı pompalı bir şekilde geliyor. Bu bir artı, bayağı iyi artı. Fiyatı çok öyle inanılmaz kötü değil ama çok iyi de değil. Ama araç gerçekten ısı pompasıyla gelmesiyle ve ne olursa olsun hani Alman bir Volkswagen olmasıyla fiyatı bir Alman'a göre ucuz olduğunu düşünüyorum dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu haberlerle ilgili? En sevdiğiniz haber, en beğenmediğiniz haber? Gerçekten yorumlara bekliyorum dostlar. O zaman aşağıda bol bol sohbet ederiz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.